Ama önce bir Okan Buruk'un açıklamalarına gidelim. Çünkü Okan Buruk'un açıklamalarında Osimhen'le ilgili yapmış olduğu çarpıcı bir açıklama var. Bunu nasıl okumamız gerektiğini de sizlere soracağım. Bakalım Okan Hoca neler söylemiş.
Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, beIN Sports'a gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Tecrübeli teknik adam takımda kalıp kalmayacağı merak edilen Osimhen'le ilgili umutlu konuştu. Okan Buruk, Osimhen son maçtan sonra kimseyle vedalaşmadı. Gitme niyeti olsa davranışı farklı olurdu. %51 kalacağına inanıyorum. Osimhen'in takımda kalmasının onun için iyi olacağına inanıyorum. Takım olarak da çok iddialı olacağımızı düşünüyorum ifadelerini kullandı. Transfer konusuna da değinen tecrübeli teknik adam, transferde işimiz zor. En çok istediğinizi bazen alamıyorsunuz. Gelmek istemiyor. Tam olarak istediğimiz oyuncuları buraya getirmekte zorlanıyoruz, dedi. Okan Buruk, Şampiyonlar Ligi'nde istedikleri oyunu sergilemek için bu sene çok daha erken bir şekilde kadro oluşturmak istediklerini belirterek, Cuesta, Jelert ve Yusuf Demir gibi oyuncular için hızlı şekilde karar vermeleri gerektiğini söyledi. Kariyeriyle ilgili de konuşan Okan Buruk, Galatasaray'da çok mutlu olduğunu ancak bir gün Premier Lig'de de takım çalıştırmak istediğini kaydetti.
Evet, Okan Hoca'nın açıklamaları böyle. Bir %51 gibi bir ağırlıklı olarak Osimhen'in hemen hemen Suudi Arabistan ağırlıklı olmak üzere transferinin söz konusu olduğu bir ortamda Okan Hoca'nın %51 Osimhen ifadesini nasıl okumak lazım? Nereden başlayalım Erdal sen?
Yani bilmem nerede okumak lazım. Bir beklentiyi yükseltiyor bir kere ister istemez. Hani <clears throat> iki, belki bizim teknik direktörlerin böyle taktikleri vardır. Hepsinin vardır. Yani yönetimin bu konuda biraz daha gayret göstermeye teşvik gibi de okuyabiliriz. Yani şüphesiz ki Osimhen'in kalması demek Okan Hoca'nın da Galatasaray'ın da saha içindeki işi anlamında %50'sini rahatlatacak. Dolayısıyla böyle önemli bir şeyi belki biraz daha gayret gösterin mesajı da olabilir. <clears throat> Ben yapar mıydım? Yani ben yönetici olsam mesela bu açıklamayı sevmezdim doğrusunu isterseniz. Ben yönetici olsam teknik direktörümün böyle bir açıklama yapmasına sitem ederdim. Çünkü beklentiyi arttırıyorsunuz. İki, şimdi böyle transfere böyle bakmanın yani Fenerbahçe için, Galatasaray için, Beşiktaş için, Trabzonspor için ya bir futbolcunun bu kadar böyle öne çıkmasını ben ne bileyim çok doğru bulmuyorum yani. Kişisel olarak çok doğru bulmuyorum yani. Sonrası için aynı şekilde olur mu emin değilim. Aldınız şimdi 65 milyon euro, neyse 60 milyon euroya aldınız. 2 hafta işler kötü gittiğinde o sinerji tam tersine dönebilir. Saha içinden bahsediyorum sadece, tribünden bahsetmiyorum yani. Saha içinden de bahsediyorum. O yüzden böyle bu kadar hani Osimhen odaklı bir transfer konuşmak doğru mu? Bence Galatasaray buradan bir an önce çıkmalı. Osimhen kalsa da çıkmalı. <clears throat> Yani <clears throat> devam etse de çıkmalı. Gitse de çıkmalı. Yani bu kadar Osimhen odaklı. Mesela 10 numarası kim olacak Galatasaray'ın? En az o kadar önemli yani. Çünkü bir önceki sene Osimhen yoktu Galatasaray'ın şampiyonluğunda. Daha kötü biz Galatasaray izlemedik biz bir önceki sene. Yani çok daha iyi Galatasaray mı izledik bu sene biz? Daha yani <clears throat> ya da şöyle söyleyeyim. Lemina geldikten sonra çok daha olgun bir Galatasaray izledik. Belki aynı şekilde Icardi ile de aynı şeyi elde edebilir Galatasaray. Bu kadar böyle, evet Osimhen çok şey yaptı. Hepimiz biliyoruz zaten, bunun aksini inkar edemeyiz ama hani bu kadar onun odaklı transferin konuşulması ben Galatasaray'a çok faydalı olacağını düşünmüyorum. Bu sürecin çok faydalı olacağını düşünmüyorum. Böyle konuşulmasının iyi bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Peki önce bir yönetmenimden rica edeyim bir havalandırmayı kapatabilirsek. Çünkü <laughs> Erdal'ın sesini bile gerçekten zor duyuyorum.
Ben yavaş mı konuşuyorum?
Yok, <laughs> konu sen değil, havalandırmanın yüksek olması yani ama havalandırmanın yüksek olmasıyla senin biraz daha düşük konuşman birlikte olunca benim dinlemem ve duymam bir hayli zor oluyor.
Frekans düşüklüğü.
Yoksa
Bu biraz şeyle alakalı olabilir. Yani bu konu hassas bir konu. Taraftarlar acayip gergin.
dikkatli konuşmam lazım.
Dolayısıyla evet 3 kere düşünerek, çünkü ortalama taraftarın canını sıkacak şeyler söylediğimin farkındayım. Ama düşündüklerimi de söylemem lazım.
Yo, aslında sağduyu sahibi taraftar da paylaşımlarında bu konunun biraz sıkıntılı olabileceğini söylüyor.
Anlıyordur umarım, evet.
Şimdi öncelikli olarak transfer dönemine baktığımız zaman ülkemizde 30 Haziran'da başlayacak ve 12 Eylül'de sona erecek. Serie A'ya baktığımız zaman 1 Temmuz'da başlayacak, orada da 1 Eylül'de bitecek. Yani başlama tarihleri aynı ama bitiş tarihi her zaman olduğu gibi fırsat transferleri açısından bizim biraz daha geç. beIN Sports kaynaklı bir haber vardı birkaç gün öncesinde.
Suudi Arabistan basınında yer alan haberlere göre El Hilal Nijeryalı golcü Osimhen'le 3 yıllık anlaşmaya vardı. El Riyad gazetesinden gazeteci Abdullah El Hanyan'ın geçtiği bilgiye göre taraflar şartlarda uzlaştı ve transferin resmiyet kazanması bekleniyor şeklinde. Transferin maddi detaylarına ilişkin henüz resmi bir açıklama yapılmazken Osimhen'in El Hilal'den yıllık 30 milyon avro civarında bir maaş alacağı iddia ediliyor. Napoli ile 2026'ya kadar sözleşmesi bulunan yıldız futbolcunun kontratında 75 milyon avroluk bir çıkış maddesi bulunuyor. Bu arada Corriere dello Sport'un bir haberi var. O da diyor ki Napoli Başkanı De Laurentiis Osimhen'i satın almak için 75 milyon avroluk bedeli ödemeleri gerektiğini hem El Hilal hem de Galatasaray'a bildirdi şeklinde de bir haber var. Şimdi hocanın yapmış olduğu %51 hala bir ihtimal görüyorum şeklinde ki %51 bana kalırsa yüksek bir ihtimal.
İyi bir ihtimal yani.
İyi bir ihtimal yani.
Baya baya iyi bir ihtimal.
Evet, hele böyle bir aşamada. Bunu acaba nasıl okumak lazım? Yani kimi çevrelerde şöyle diyor. Her şekilde Napoli şampiyon olmuşsunuz, Şampiyonlar Ligi'ne gideceksiniz. Bir takım ekstra transferleriniz olacak. Osimhen ve Osimhen gibi bazı futbolculardan çıkmak zorundasınız. Her ne kadar bir sene daha sözleşmesi olsa dahi Napoli'de oynama olasılığının çok düşük olduğundan yola çıkarak acaba Osimhen burada Temmuz ayına kadar bir oyalama taktiğinde bulunacak mı? Napoli'nin elini biraz güçsüzleştirip, yani eğer satmak istiyorsa 75'ler değil de 50'ler, 45'ler, 30'lara kadar indirip bunu kendi maaşına konsolide edecek bir politika mı acaba izliyor ya da izleyecek? Artı bu politikadan da acaba hocanın haberi varsa bunu da %51 hala belli değil, Galatasaray'da kalabilir şeklinde bir ifadesinin olmasına bağlayabilir miyiz gibi de bir yorum var. Benim görüştüğüm kişilerden yola çıkarak ben bunu söylüyorum ama çok da mantıksız gibi gelmedi bana, bilemiyorum. Yorum da yapmayayım ama.
Yani bunu aslında süreç bize gösterecek ama biraz Fenerbahçe'nin kongresine döndü bu Osimhen işi. Bir an önce çözülmesi gerekiyor. Çünkü niye? Galatasaray yönetimini elini çok zorlaştıran ve zora sokan bir iş bu. Osimhen bütçesi Galatasaray'ın 90 milyon euro. İşte 75 artı 15'te maaşı var. Dün Kutlu'nun verdiği rakamlardan size yola çıkayım. 13 milyon euro artı bonuslar teklif etti Galatasaray dedi Osimhen'e. Şimdi Arap kulübü 17-18'ler teklif etmiş olsa dersin ki yani Osimhen hani Şampiyonlar Ligi, işte buradaki sevgi, mutluluğu bunları ölçebilirsin.
Değil, çok çok çok.
Çok ciddi bir fark var arada. Dolayısıyla Osimhen'e sadece Osimhen ve işte birinci derece ailesi gibi de bakmayalım. Bunların böyle yaşadıkları ülkelerde ya da işte Çok kalabalık kitlelere bakıyorlar bunlar. Yani dolayısıyla bu prime zamanlarında en iyi parayı nasıl kazanırıma bakmak durumundalar zaten.
Bir de ya o zenginin ihtiyacı daha çoktur. Yani.
Bir de <laughs> bir şey var. Şimdi %51 şu ana kadar verilmiş en yüksek oran Galatasaray açısından. Ve bunu kim veriyor?
Hem de teknik direktör.
Ve resmi ağızdan, birinci ağızdan biz bunu duyuyoruz. Bu ciddi manada beklentiyi yükselttiği gibi Erdal abinin söylediği gibi Galatasaray yönetimini sıkıntıya sokacak bir iş. Yani bu planlamayı yapmak zorundasınız. Şampiyonlar Ligi planlamasını geç döneme bırakamazsınız. Yapmak durumundasınız. Şimdi Osimhen dediğiniz şey rakam planlamanızın çok büyük bir oranını kapsıyor. Şimdi bir yandan da bekliyorsunuz. Hadi olmadı iş, başka bir yere gider. Hadi siz planlamanızı yaptınız Osimhen'i beklerken. Osimhen de dedi ki Ağustos ayında tamam hadi ben Galatasaray anlaşın kulübümle geliyorum size. Bu da başka bir sorun. O yüzden Galatasaray'ın önceliklerinden biri Osimhen'se şimdi iki adım gerisindeki 10 numara, en arkadaki 1 numara, Barış Alper'in gitme durumu sola çık. Ya bunların hepsi Şampiyonlar Ligi kadrosu açısından daha fazla öneme sahip bence. Yani sadece Osimhen'i almak demek Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne hazır olduğu anlamına gelmiyor. Arka tarafta omurgadan çok ciddi çekilmeler olacak. Buralara plan, bunlara yoğunlaşmak lazım. Yani Osimhen tadı damağında kalmak diye bir şey vardır. O bir hikaye, güzel bir hikaye. Geldi ki yaşanmışlar var Türk futbolunda yakın tarihte, uzak tarihte. Öyle bakması lazım bence. Osimhen yokmuş gibi hareket etmek durumunda, hareket etmek zorunda Galatasaray yönetimi. Ha, şartlar olgunlaştı. Nasıl olgunlaşacak? Şartların olgunlaşması paraya bağlı. Benim futbola bakışımda böyle bir gerçeklik, böyle bir para yok. Yani dinleyen bir Galatasaray taraftarının hoşuna gitmeyebilir bu ama bu Beşiktaş, Fenerbahçe için Trabzonspor da geçerli. Dördü birleşse 25'er milyon euro verelim, 6'şer ay birbirimizde oynasın dese bile böyle bir... Şimdi sportif olarak bize dönüşü hiç olmadı ki bunların. Çok da olmuyor. O yüzden ben buraya fazla odaklandığını düşünüyorum Galatasaray'ın. Birinci önceliğini bu yapmaması lazım Galatasaray'ın. Çünkü bu süreç zarar verir. İki, Osimhen hadi olmadı. Şimdi masaya oturduğunuz oyuncu, menajer ya da taraftar diyecek ki hadi kardeşim vardı böyle bir bütçeniz. Ama 90 milyonunuz vardı.
Tabii o bir başka boyutu.
Tabii. Tabii vardı işte hadi diyecek. 3 isteyen oyuncu diyecek ki vardı bak menajer diyecek ki taraftar da diyecek. Yani alamadınız Osimhen'i madem böyle bir şey yapın diye.
Şimdi şöyle de bir boyutu var ama eğer hakikaten bir Temmuz'a kadar Osimhen tarafından baktığımız zaman Osimhen'in Temmuz'a kadar bir olayı bekletme süreci içinde bireysel olarak girdiğini düşünür isek. Yani nasıl?
Çok normal oldu değil mi öyle olması da? Bundan dolayı da kimseye kızamayız yani. Çok normal bir şey.
Tabii tabii. Temmuz'un sonuna kadar vesaire. Bu kendi onun açısından bakıldığı zaman Napoli ile arasının çok iyi olmadığını zaten biliyoruz değil mi? Napoli'nin elini zayıflatmak için. Çünkü eğer Napoli bu rakamı 75'e kimse görmüyor ise bende kalacaksın dediği zaman belki de çok az oynatmayı düşündüğü bir futbolcuyu 15 milyon avro yıllık maaşını verecek değil mi?
Maaş verecek.
Yani sonuçta böyle bir durum var. Ama öbür türlü Osimhen ne kadar direnirse, eğer Suudi Arabistan'a gitmesi söz konusuysa kendi maaşının da daha rahatlığını sağlamak açısından oradaki bonservis bedelini biraz daha düşürmeye yönelik bir yol izlemiş olacak diye düşünebiliriz.
Olabilir.
Bunun Galatasaray açısından bakıldığı zaman da hocanın %51'i ifade etmiş olması Galatasaray'ın da o senin dediğin Osimhen faktörü varken o ki vermediniz oraya, o zaman boşta bir para var mantığıyla yaklaşabileceklere karşı, ama Osimhen alternatifi hala devam ediyor. Dolayısıyla bizim de bütçemiz bu çerçevede belli noktada bir genişliğe sahip gibi bir Galatasaray'ın da elini güçlendirebilecek başka transferlerde bir noktaya da getirebilir Galatasaray'ı.
Getirebilir.
Yani bana çünkü hocanın çok direkt %51 ifadesi bana biraz anlamlı geldi.
Olabilir. Bir de Osimhen'in maaşını mesela bonservisini düşürdünüz.
Yani
Napoli'ye karşı eli güçlendi. Osimhen kendi maaşına yansıtmak istedi bunu.
evet.
Şimdi Galatasaray ne kadar maaş verebilecek? 15'ten bahsediyoruz. Çok büyük bir rakam. Şimdi hadi nereye kadar çekebilirsiniz?
Bunu Galatasaray tarafında düşünmüyorum ama yani bunun o bölümde, o Suudi Arabistan kısmında belki devreye girebilecek bir şey.
Ha, evet olabilir. Çünkü başka bir denge var. Arabistan takımı golcüsüne 30 milyon euro maaş verirse sol bekine de 20'yi veriyor yani zaten.
Tabii.
Orada bir denge var. Şimdi Osimhen de burada yükseklere çıktınız. Şimdi Icardi de bu takımda. Torreira da bu takımda. Şimdi anlatabiliyor. Öyle bir de dengeleri de başka bir denge bozukluğuna da yol açıyor olabilir.
Avrupa ile bir rekabete girdiği zaman Galatasaray'ın elini güçlendiren bir olay kuşkusuz alacağı rakamın futbolcunun o stopajın tamamen kulüp tarafından karşılanması. Bildiğim kadarıyla %25 civarında olması lazım Türkiye'de. Ve kulüp tarafından sahiplenilmesi ve alacak olan rakamın tamamını net alması söz konusu.
Üstleniliyor, evet.
Ama Avrupa'ya gittiği zaman bir yabancı futbolcu statüsünde gittiği zaman stopajını kendisi ödeyecek.
Evet.
Yani o da orada elini düşürecek.
O avantaj.
Yani Galatasaray'ın bu noktadaki rakibi sadece sanki Suudi Arabistan gibi geliyor bana. Orada da orayla kapışmasının da çok mantıklı bir durumunun olduğunu anlamak mümkün değil.
Evet.
Yani çok çok zor.
Osimhen'i alamamak da başarısızlık değildir bu arada. Böyle bakmalı lazım. Osimhen'i buraya getirmek, bir sene oynatabilmek ciddi bir yönetim, bu maliyetlerde çok ciddi bir yönetim başarısıdır.
Başarısı.
Tebrik ederim Galatasaray yönetimini.
Ama işler öyle bir noktaya gelir ki Osimhen'i alamadığınız zaman kurduğunuz görkemli ve işe yarayacak kadro bile sanki gedik kalmış, eksik kalmış gibi bir durum oluşabilir yani.
Hele de böyle olumsuz, olumsuz iki sonuçta.
Evet, bunu çok iyi yönetmek lazım. Çünkü Osimhen'i getirememek başarısızlık değildir ki. Kim getirebilir bu bonservislerle?
Evet.
Asıl getirmesine yönelik bir takdir etmek lazım. Bir yıl o maliyetlerle oynatmasına burada. Ona da dikkat etmek lazım. Gerçekten iyi bir kadro kurarsınız. Hani Osimhen'i getiremediniz deyip hikaye başka bir yere gidebilir yani.
Evet, bunu muhtemelen öyle 3 günde 5 günde bu konu çözümlenmeyecek gibi.
Evet.
Biz bu konuda Temmuz'u göreceğiz. İzleyicilerimiz de buna hazırlıklı olsun diyelim.